Her iki takımı da tebrik ediyorum bir kere. Ee, ama bence yirmi iki oyuncu içerisinde en çok ön plana çıkan herhalde Bahadır oldu.
Tabii Bahadır.
Yani e, skorun burada kalmasındaki en önemli etken. Yani müthiş bir performans. Ee, ve Ankaragücü'nün de oyunun içinde kalmasına neden olan oyuncu birinci derecede. Ee, Ankaragücü aslında Anadolu takımları içerisinde hakikaten ön tarafa baktığın zaman da Çipras'la, Rodriguez'le, işte e, oynamayan Sow olsa belki bugün biraz daha sıkıntı yaratabilir miydi?
Sov var.
Evet. Ama e, karşısında öyle bir Galatasaray var ki oynadığı oynadığı oyundan müthiş derecede keyif alan, e, artık çok fazla değişkenlik, yani şu mu oynar bu mu oynar diye çok düşünmediğimiz, artık iskeletin yavaş yavaş oturduğu bir kadro yapısı görüyoruz Galatasaray'da.
Bayiç.
Evet, savunma Angelino ve e, Şeseboye bugün hakikaten savunmanın yanında ofansif anlamda çok daha etkili, doğru zamanda doğru pozisyonda olmayı bildiler. E, tandemde iki tane stoper bence oldu. Bundan sonra değişir mi onu bilemem ama oldu. Kaan ve Sanchez oldu Galatasaray adına. Çünkü geriden oyun kurma, e, ofansif anlamda takımı öyle öne taşıma, arkadan öne itme deriz biz onu. Hakikaten bugün müthiş derecede yaptılar. O bloklar arasındaki mesafeyi çok açmadılar. Orta saha ikilisi Torreira zaten sezon başı itibariyle aslında geçen sene geldiğinden beri hep üstüne koyarak gidiyor. Bütün delikleri kapıyor çok net. Ee, Kerem fiziksel olarak biraz daha toparlamış. Müthiş bir e, ikili oluşturdular orada. E, bugün belki insanların kafasında Zaha ne verebilir düşüncesi vardı. Zaten kalitesi tartışılmaz. Premier Lig'den gelmiş. Hakikaten fiziksel değerleri çok yüksek. Belki o, o geçiş sürecinde e, fiziksel anlamda biraz daha toparlama adına biraz zamana ihtiyacı vardı. Bu zamanı bitirmiş bence. Bundan sonra e, Galatasaray takımının en etkin oyuncularından biri olacak çok net. Tete bundan önceki maça göre biraz daha tutuk gibi görünüyor ama e, genel hatlarıyla Galatasaray takımı kalecisinden en öndeki Icardi'ye kadar hakikaten belki de sezonun en tempolu, en coşkulu, en oynadığı oyundan keyif alan bir görüntüsü vardı. E, bugün iki bir bitti ama yani Bahadır olmasa belki çok daha farklı bir skoru konuşuyor olacaktık.
Çok daha farklı olabilirdi.
E, hak ettiği bir e, maç oldu.